Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuş sosis oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna girdik. Run servisi.
Ben bu sosis aldım ha.
Tamam Harun.
Bu ne biçim sosis? Bu sosise benzemiyor.
Sosis değil zaten. Arkadaşlar ne oldu? Ne oldu ona? Kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar kazanan yine oynuyor yapıyoruz. Arkadaşlar yeni sosis aldım. Yine kazandım arkadaşlar. Şimdi kardeşimin sırası. Çabuk Hasan biraz. Şarjı bitecek. Kazandı arkadaşlar. Şimdi kardeşimin sırası. Arkadaşlar kardeşim yandı arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Başka daha videolar istiyorsanız yorum ve like atmayı unutmayın.